Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız abone olup şu küçük zil aracılığıyla bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi haberdar olma şansı bulun arkadaşlar. Bu giriş bölümünün klişe olduğunu ve hep tekrarladığımın ben de farkındayım arkadaşlar. Çok severek yaptığım bir şey değil ama şu var ki videolarımı sürekli beni takip eden insanlar izlemiyor. İlk izleyen insanlara da hitap eden bir şeyler söylemem lazım. Yani ne yaptığımı anlatmam lazım. O yüzden videomun altındaki zaman çizelgesinden giriş bölümünü atlamanız bu problemi çözecektir. Sizler açısından sıkılmak zorunda kalmazsınız. Bu anlamda şikayetler alıyorum. O anlamda bir açıklama yapmak istedim. Kripto para piyasa değerimize gelince 361.4 milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Dün de bu seviyelerdeydik. Bu paranın 210 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu, Bitcoin dominansının da dünle aynı seviyelerde %58.2'de olduğunu görüyoruz CoinGecko'ya göre. TradingView'da Bitcoin dominansını incelediğimiz tabloya bakınca halen daha %60 60.5 ile %60 seviyesindeki şu küçük direnç alanımızın içindeyiz. Bu direnç alanı belirsizlik alanı aslına bakarsanız. Üstü Bitcoin dominansının yukarıdaki majör direnç alanımız olan %62-63 seviyesine çıkışı anlamına, yani altcoin'lerin ezilmesi anlamına, buradan reddedilmemiz ve aşağıya gitmemiz ise direncin çalışması, aşağıya gitmemiz ise altcoin'lerin hareketlenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu tabloyu ben bir teknik tablo olarak fiyat tabloları gibi değerlendiriyor olsam da bu bir fiyat tablosu değil. Dolayısıyla şöyle yorumlar geliyor. Bitcoin dominansının artması fiyatının da artması anlamına gelmiyor mu yani diye. Bu son derece normal bir soru. Soranları eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın, ama bu bir fiyat tablosu değil. Ayrıca Bitcoin dominansının Bitcoin fiyatıyla doğrudan böyle bir paralel ilişkisi yok. Yani şunu demek istiyorum. Bitcoin dominansı Bitcoin fiyatı çok sert bir şekilde çakıldığı zamanlarda da çok hızlı yükselebilen bir şey. Bitcoin dominansı Bitcoin piyasa değerinin diğer varlıkların piyasa değerini domine etmesi ve bu dominasyonun ne kadar olduğunu biz görmemizi sağlayan bir gösterge aslına bakarsanız. İşte kripto para piyasa değeri dediğimiz 361.4 milyar doları bir 10 birim düşünürseniz, yani %100 düşünürseniz bu paranın %60'ının şu anda Bitcoin'de olması Yani bu 100 birimin 60 biriminin Bitcoin'de olması anlamına geliyor arkadaşlar. Bu piyasa değeriyle doğru orantılı bir şey. Peki yükselmesi durumunda neden altcoin'lerin ezileceğini düşünüyoruz? Çünkü yükselmesi altcoin'lerden paranın veya dışarıdan girecek dolar bazındaki paranın Bitcoin'e girmesi ve altcoin'lerin piyasa değerlerinin özellikle Bitcoin karşısında gerilemesi anlamına geliyor. Çünkü genelde piyasadaki hareketler altcoin sahiplerinin panik ortamlarında, mesela Bitcoin'in çok düşmesi panik ortamlarında oluyor veya çok hızlı yükselmesi de FOMO durumlarında oluyor. Böyle durumlarda altcoin tutan insanlar bu altcoin'lerini Bitcoin'e çeviriyorlar. Dolayısıyla Bitcoin dominansı artıyor iki durumda da. Yani tekrar ediyorum, Bitcoin dominansı Bitcoin fiyatıyla doğrudan paralel ilişkisi olan bir şey değil arkadaşlar. Bu anlamda bir akıl karışıklığı olmasın. Altcoin'lerle alakalı da hep burada söylediğim gibi altcoin'lerin dolar pariteleri için baktığımız bir tablo değil bu. Genelde altcoin'lerin Bitcoin pariteleri için baktığımız bir tablo. Altcoin'lerin özellikle ilk 20, benim genelde baz aldıklarım onlar. İlk 20'yi bu anlamda net olarak size söyleyebilirim ki bunların zaten dolar pariteleri Bitcoin ile beraber aynı trendde hareket ediyorlar. Bitcoin yükselirken onların da dolar pariteleri yükseliyor. Dolayısıyla dolar pariteleriyle bakıyorsanız burası sizin için bir endişe yaratmasın. Ama Bitcoin paritesi bazında bakıyorsanız Bitcoin dominansının artması altcoin'lerin Bitcoin paritelerinin düşmesi anlamına geliyor. Bu anlamda bir akıl karışıklığı olduğunun farkındayım. Böyle zaman zaman açıklayarak bunu gidermeye devam edeceğim arkadaşlar. Teknik analizimize bakarsak günlük tabloda baktığımızda alanlarımız anlamında dünkü satışa rağmen bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Yukarıda izlediğimiz direnç alanımız olan Golden Pocket, yani 11.556 ile 11.472'nin altındayız ki bu alanın bizi bir müddet altında tutacağını önceki simetrik üçgen kırılmasından beri öngördüğümüzü söylemiştik. Dolayısıyla öngörümüze göre hareket ettiğini söyleyebilirim. Fiyatın aşağıdaki ilk izleyeceğimiz desteğin ise 11.000-11.160 seviyesi olduğunu biliyoruz. Bu alandaki konsolidasyonun yukarı yönlü kırılma ihtimalinin ben daha yüksek olduğunu düşündüğümü de hep söylüyorum biliyorsunuz. Yukarıda böyle bir kırılma olması durumunda izleyeceğimiz asıl direnç alanı olarak gördüğüm 11.800-12.100 seviyesi olacak arkadaşlar. 11.000 seviyesini kaybetmemiz durumunda ise aşağıda izleyeceğimiz majör destek alanımız 10.000, 10.500 seviyesi olacak. Aynı zamanda burada onu hazırlamayı unutmuşum arkadaşlar. Onu göstereyim size. Şöyle ki nerede?
Özür diliyorum beklettiğim için. Şurada evet, paralel kanal. Bu paralel kanalın alt kanadı, yani 11.000'i yitirmemiz durumunda ilk izleyeceğim destek alanı 10.700 seviyesi olacak bugün denenmesi durumunda 10.700 seviyesi. Ama asıl izlediğim 10.700'ü yitirsek bile asıl izlediğim majör destek alanım 10.000, 10.500 olacak bildiğiniz üzere arkadaşlar. Peki bu alanın içinde genelde geçtiğimiz günlerde de yapmıştık aslına bakarsanız şu alanın içindeki hareketleri kestirebilmek için. Burada da genel olarak aynı alanları izliyorduk ama içindeki hareketleri görebilmek için bir simetrik üçgen oluşumundan bahsetmiştik. Burada daha küçük bazda kısa vadeli bir simetrik üçgen oluşumu da var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Şöyle ki şu 12 Ekim'den beri olan hareketler bir simetrik üçgen oluşturmuş durumda şu anda. Dikkat ederseniz hacim de simetrik üçgenin içine girildiğinden beri düşüyor. Dolayısıyla bu da formasyonu teyit ediyor. Genelde simetrik üçgenlerden hemen hemen %100 Ekim seviyelerine denk geliyor. Yani 20 Ekim'e kadar bu alanın içinden çıkmamız çok muhtemel aşağı arkadaşlar. Aşağıda izlediğimiz destek hattımız 11.294, yani 11.300. Yukarıda ise bugün için konuşuyorum tabii ki bunu. Bugün için 11.550 seviyesi olacak. Bu simetrik üçgenler genelde bir önceki trendi devam ettiren continuation pattern dediğimiz formasyonlardır. Dolayısıyla yukarı yönlü kırılma ihtimali bu anlamda bakınca önceki trend yukarı yönlü olduğu için aşağı yönlü kırılma ihtimalinden daha yüksektir. Hedef anlamında nereleri konuşacağız peki? İki yönlü de konuşursak, yani yukarı kırarsak hedefimiz ne olur? Mesela bugünlerde kırmamız durumunda ya da 18 Ekim'de kırmamız durumunda. Tabii ki hangi gün kıracağımızı kestirebilmek mümkün değil. Kırmamız durumunda 12.078, yani 12.100 hemen hemen o seviyelere denk geliyor. Aynı gün peki aşağıya kırmamız durumunda ne gerçekleşir arkadaşlar? O da 10.770 seviyelerine denk gelir. O da paralel kanalımızın alt kanadına zaten denk gelmiş oluyor. Dolayısıyla burada aşağıya kırmamız durumunda paralel kanalın alt kanadını hedefleyen bir momentum, satış momentumu görebiliriz. Tabii ki kırılmayı hacmin desteklemesi durumunda arkadaşlar. Yukarı veya aşağıda hiç fark etmez. Yukarıda ise 12.100 seviyelerine denk geliyor ki zaten yukarıda izlediğim direnç alanım biliyorsunuz 12.100 seviyesiyle 11.800 seviyesi aralığına denk geliyor. Dolayısıyla bu formasyon kısa vadede izlememiz gereken bir formasyondur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu formasyondan çıkış hangi yönde olursa olsun hacmin de kırılmayı desteklemesi durumunda yönümüzü kısa vadede ortaya koyacaktır. Ama genel anlamda izlediğimiz alanlarda halen daha bir değişiklik yok arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Yarın haftalık mumu kapatacağız. Pazar günleri biliyorsunuz video çekmiyorum. O yüzden haftalık değerlendirmemi hem cumartesi hem de pazartesi yapıyorum. Haftalık anlamda arkadaşlar haftalardır, hatta aylar oldu. 20 haftalık hareketli ortalamanın şu pembe çizginin öneminden bahsediyorum. Bunun üstünde olduğumuz müddetçe boğa perspektifinde olmaya devam edeceğimi söylüyorum. Bunun altında haftalık mum kapatmadığımız müddetçe ben boğa perspektifinde olmaya devam edeceğim diyorum bildiğiniz üzere arkadaşlar. Şu anda onun üstündeyiz. Bu birinci iyi gösterge. İkinci gösterge arkadaşlar, şu anda bu bir doji yapısında. Doji deniyor bu tip mum yapılarına. Dojiler bir kararsızlık göstergeleri aslına bakarsanız. Yani bunu bu şekilde kapanırsa hafta tam olarak yön anlamında bize bir şey söyleyen bir mum değil. Ama önceki mum kuvvetli bir haftalık mumdu. Geçen haftanın mumu biliyorsunuz. Bunun kırmızı kapanması biraz daha ayı sinyali olarak yoruluyor. Yeşil kapanması biraz daha boğa sinyali olarak yoruluyor. Tabii ki yeşil kapanması için ne olması lazım onu söyleyeyim. Açılışını 11.372'de yapmış. Yani 11.373 ve üstünde bir haftalık kapanışı yaparsak bu yeşil kapanacaktır. Bu daha olumlu görmek istediğimiz bir senaryo olacaktır arkadaşlar. Bütün boğa trendlerinde ortak olarak gördüğümüz ki 2017 ve 2016'da bundan örnek veriyorum. RSI'daki 53 seviyesinin üstünde kalma gerekliliğimizden bahsediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. 2015'in sonu 2016 ve 2017'de gördüğümüz hep 20 haftalık hareketli ortalamanın da üstünde olduğumuz şu boğa trendinde dikkat ederseniz defalarca destek olarak çalışmış bir alan. 2018'deki ayı trendinde 20 haftalık hareketli ortalamanın da altında olduğumuz ayı trendinde hep direnç olarak çalışmış. Hemen hemen Mayıs, özür diliyorum, Nisan 2020'den beridir de bize destek vermeye devam eden alanın da üstündeyiz. Dolayısıyla bu 3 anlamda da şu anda olumsuz bir şey görmüyorum haftalık kapanış anlamında. Tabii ki daha kapanışa var. Yani önümüzde hemen hemen bir gün 15 saat var. Dolayısıyla izlemeye devam edeceğiz. Pazartesi günü de bunu tekrardan değerlendireceğiz arkadaşlar. Gelelim OKEX meselesine. OKEX günlerdir en çok konuşulan konu. Şu anda yeni böyle kayda değer bir haber de önüme gelmedi. Bundan bahsetmek istiyorum. Glassnode'un verilerine göre şu anda OKEX borsasında hemen hemen 200 bin Bitcoin saklı duruyormuş. Bu bence olumlu görülebilecek bir şey. Yani burada en azından borsada olduğunu görüyoruz. Bu Bitcoin'lerin, insanlara ait Bitcoin'lerin borsada olduğunu görüyoruz. Hemen hemen 200 bin Bitcoin'den bahsediyoruz arkadaşlar. Ama dün bir haber vasıtasıyla şundan bahsetmiştik. Belki bir hacklenme olmuş olabilir. Çünkü Bu karar verilmeden önce, yani çekimlerin durdurulması kararı verilmeden önce borsadan ciddi miktarda Bitcoin, Ethereum ve Tron çıkışı olduğundan bahsetmiştim. Dünkü videomu izleyen arkadaşlar bileceklerdir. Bitcoin çıkışının hemen hemen 10.000 Bitcoin olduğunu teyit etmiş Glassnode. Dünkü çekim kararından, çekimlerin durdurulması kararından önce. Dolayısıyla bu da tabii ki mide bulandıracak bir gelişme. Aynı zamanda bu OKEx'te varlığı olan arkadaşlar var. Hatta bir tanesi dün yorum da yazdı bana, abi ne olacak varlıklarımız diye. Arkadaşlar şu anda varlıkların, yani çekimlerin tekrardan aktive olacağı zaman ile alakalı hiçbir gelişme yok. Yani bu evet, bugünün haberi Decrypt haberine göre henüz böyle bir gelişme yok. Gelişme olursa sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir trade atmış Elio Trades. BitMEX, OKEx, yani sırada ne var? BitMEX ile OKEx'in ortak özelliği ikisi de vadeli ağırlıklı borsalar olmaları arkadaşlar. Dolayısıyla vadeli borsaların, biliyorsunuz İngiltere'de de geçtiğimiz videolarımda bahsetmiştim. İngiltere'de vadeli işlemler tamamen kripto varlıklarda perakende yatırımcılara yönelik kapatılacak diye. Şu anda bütün ülkeler, OKEx bir Çin operasyonuydu. BitMEX bir ABD operasyonuydu. İngiltere'de de böyle bir regülasyon Ocak 2021 itibariyle gündeme geliyor. Bence arkadaşlar bunlar evet kısa vadede fiyatı ne yazık ki etkiliyor, paniği arttırıyor ama bence bunlar olumlu faktörler, olumlu gelişmeler. Piyasayı regüle etmek bence olumlu. Aynı zamanda da bu manipülatörlerin piyasadan temizlenmesi de bence yine olumlu bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da söyledim. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Buğra'yla da bu hafta Buğra'nın internet problemlerinden dolayı bir canlı yayın yapamadık. Başında söyleyecektim videonun. Şimdi aklıma geldi. Kusura bakmayın. Önümüzdeki cuma itibariyle tekrardan bir düzene sokacağız inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.